Çünkü mübarek gecedir, o ihya edilmesi gereken vazifeleri var. Ertesi günün çok vazifeleri var. Dergide yazdık 25 tane salih amel, Aşura gününe özel. Aşura gününde, yani amel-i salih her zaman amel-i salihtir ama faziletinin katlanma sevapları vaat edilmiş şekliyle 25 tane farklı amel, 25 amel ne demek bir günde? Bunları tabii elden geldiği kadar yapılabilmesi tam da çarşambaya geliyor yani gündüz olarak. Haftaya önümüzdeki çarşamba günü oluyor. Gecesi bir evvel olduğu için salıyı çarşambaya bağlayan oluyor. Bir kere mesela Evliya Allah'tan bizzat burada ismi çok büyüklerden Aşure günü yolculukta da olsa seferde oruç tutarmış. Demişler ki Efendi Hazretleri sen yani Ramazan orucunda bile seferde olana tutmama izni var mı? He? Var. Ramazan'da seferde tutmamış bir gün mübarek. Ama aşurede rastlamışlar, seferde tutmuş. Demişler Efendi Hazretleri hani Ramazan'da bile sefer ruhsatıyla amel ettiniz. Bunda evladım demiş, Ramazan'ın bedeli var. Yerine فَعِدَّةُ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرْ diyor Kur'an. Sayılı günlerden başka günlerden telafi edin. Aşure geçti mi telafisi yok evladım. Bugünün başka bir bedeli yok demiş. Bunlar ince ilimlerdir. Yani demek ki Aşure gecesi ve günün özel ameli bir daha bir sene yok. Onun için özel <clears throat> ihtimam göstereceğiz inşallah. Bu geceden de dergiyle ilgili özellikle söylüyorum, Aşure gününün oruçları, amelleri, faziletleri o gece sohbet edilecek ama insanlık hali, ses kesilir, yayın olmaz, bir şey olur. Siz derginin Aşure faslını söylüyorum. Efendim 75. sayfasında başlıyor Aşure gününün faziletleri. 78'de Aşure gecesinin ve gününün amelleri. Aşure gününün orucunun faziletleri. Aşure gününde oruç tutmanın hükmü. Bu 81'de Aşure gecesini ihya etmenin faziletleri. Aşure gecesinin namazları. Mübarekler. Namazsız ihya olmaz. 83. sayfada efendim çok önemli bir namaz tarif edilmiş. Bu mübarek namazı kılanın Allah kabrini öldüğü zaman miskü amber doldurur. Peki kabri miskü amber dolan cehennemlik olur mu? Bak işte Aşure gece şu namazı kıl. Mezardan bahsediyoruz. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şu namazı kıl. Burada hadis-i şerif var. Kabri miskü amber dolacak diyor. Bakayım kaç rekat? O 100 rekatmış ya. Ana. Biraz pahalıya çıktı be. Kabre konan herkesin tüyleri dağılır. Bu namazı kılanın kabrinde tüyleri bile bozulmaz diyor.
Kabrinden çıkarken yüzü dolunay gibi nurlu çıkar, kocasının evine hazırlanıp götürülen gelin gibi cennete götürülür diyor. 100 rekat, 100 rekatta da ne var? Bir Fatiha, 3 kulüvallah. 3 kulüvallah ne demek kardeşim? 3 kulüvallah bir Kur'an demek. 3 kulüvallah bir tanesi Kur'an'ın üçte biri. Hadis sahih. Sahih Müslim. Ta'dil sülüsel Kur'an. Kulüvallah Kur'an'ın üçte biri ya. Sen bunu 100 kere ya. Ya tabii ki mezarın nur dolar ya. İnşallah. Allah kılmayı nasip eyler inşallah. Aşure günü namazları, gusül abdesti alınıyor namazları 83. sayfa. Dergiyi elden düşürmeyin. Bak aşure gündeki ameller. Burada birçok faziletler. Yazdık, yazdık gidiyoruz. Aşure günü okunacak dualar. 87'de. Bunu özellikle tembih ediyorum. Allah sizi meclisimizden eksik etmesin. Beni de sizden ayırmasın. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Aşure günü hasbiyallah ni'mel vekil, ni'mel mevlâ ni'mel nasır 70 kere sonra duası var. Sübhanallah milel mizan diye başlıyor. 7 kere bu duayı okuyan o sene Allah'ın izniyle ölmeyecek. Eğer ölümü kesin mukadder ise ona da okumak nasip edilmeyecek. İnşallah niyetlenelim, okuyacağız inşallah. Bu 87. sayfada bir sene daha hayırlı uzun ömür görmemiz için yine 3. maddede de var. Sühreverdi Hazretlerinden bu kişi ölmekten emin olur. Eceli takdir edilen kişiye o gün bu duayı okumak, bu şekilde okumak nasip olmaz. Aşure günü tevbe duası 88'de. Aşure günü imkan dahilinde yapılması istenen 25 haslet. Bunların içinde bizi en çok hangisi ilgilendiriyor? 25. madde aşure çorbasını pişirip yemek. 24 madde sanki yok. 25. aşure çorbası sünnette var. Nuh Aleyhisselam'ın sünnetidir. Onu da yapılabilir ama 24 madde tek tek okuyun, amel edin. Bak, gusül alsa güzel, sünnet ve üzere ölüm hastalığından başka hastalanmaz diyor. Gözüne sürme çekse gözü iltihap olmaz bir sene, hiç gözü hasta olmaz diyor. Ne kadar ibadet var. Evine bolluk yapsa, çoluk çocuğuna harçlık verse, bolluk yapsa, bir şeyler alsa, bir sene mutlaka evinde bolluk görecek, darlık yüzü görmeyecek. Büyükler tabi'in bunu denedik 50 senedir diyor. Bunlar hep hadis-i şerif. 25 madde nereden başlıyor? Onları da söyleyeyim. Efendim, Esma Hüsna geçmiş. Burada Hazreti Hüseyin Efendimiz'le ilgili bahisten evvel burada 88. sayfada başlıyor. 93. sayfada 25. maddeye bitiyor. Hepsinin hakkındaki hadis-i şerif ve rivayetler kaynaklarıyla. Şiratül İslam'dan mı alınmış, Hunye'den mi alınmış, Nüzhe'den mi alınmış? Hepsi kaynağını kendimiz görerek, nakil değil. Kaynağını kendimiz görerek yazıyor. Allah Teala amele muvaffak eyleye.